Καλημέρα. Θα περάσουμε. Bu fiiller hangi zamanda çekimli? Yanındaki boşluğa ne yazacağız? Θα περάσουμε basit gelecek zamanda, yani sürekli tekrarlanmayan zamandan bahsediyoruz. Çünkü Yunanca'da iki tane gelecek zaman var. O yüzden karıştırmamanız için söylüyorum. Θα περάσουμε ενεστώτας hali nasıl? Περνάμε. Evet. Θα περάσουμε vakit geçireceğiz ya da geçeceğiz. O anlamı da var. Περνάω. Birinci çoğul şahısta enestotası περνάω. Θα δω, θα δω, evet, göreceğim. Βλέπω enestotası. Θα φύγει, θα φύγει, üçüncü tekil şahısta. Evet, çıkacak, ayrılacak, gidecek. Φεύγει. Evet, burası φύγει, φεύγει olacak. Θα γυρίσουμε kaçıncı şahısta? Birinci çoğul şahısta. Θα γυρίσουμε döneceğiz. Hangisi olacak? Ενεστώτας. Evet. Γυρίζουμε. Γυρίζω, γυρίζουμε. Θα μείνεις. Θα μείνεις. Kalacaksın. Sen ikinci tekil şahıs. Evet. Μένεις. Buraya boşluğa enestotası μένεις. Θα βάψετε. Βάψετε ikinci çoğul şahısta. Enestotası nasıl? Evet. Βάφετε. Θα βάψετε boyayacaksınız siz. Βάφετε boyuyorsunuz. Θα χορέψουν. Χορέψουν. Burada psi sessiz harfi var. Dikkat edelim. Dans edecekler onlar. Üçüncü çoğulda. Evet. Ενεστώτας χορεύουν. Θα φτάσουμε. Θα φτάσουμε. Varacağız. Evet. Φτάνουμε. Burada birinci çoğul şahısta. Θα πας. Θα πας hangisi? Evet. İkinci tekil şahıs. Bu e, günlük kullanımda pas olarak da e, kullanılabilir. Mesela πού πας, nereye gidiyorsun? Tabii ki πηγαίνεις derseniz de bu da kullanılabilir. Θα πούμε. Θα πούμε. Dikkat edelim. Evet. Söyleyeceğiz biz birinci çoğul şahısta. Enestotası nasıl olur? Evet. Λέμε. Θα κοιμηθεί. Θα κοιμηθεί. Üçüncü tekil şahıs uyuyacak. Evet. Enestotας hali κοιμάται. Yine üçüncü tekil şahısta yazmaya da dikkat edelim. Θα στείλουν. Θα στείλουν gönderecekler, yollayacaklar kim? Onlar. Üçüncü çoğul şahısta. O halde üçüncü çoğul şahıs enestotası στέλνουν. Στέλνουν.
Θα κερδίσουμε, θα κερδίσουμε, kazanacağız biz. Hangisi olur? Birinci çoğul şahıs ενεστώτας. Evet. Κερδίζουμε, κερδίζουμε. Θα πεινάσετε. Acıkacaksınız siz. İkinci çoğul şahıs. Θα πεινάσετε. Evet, ikinci çoğul şahıs ενεστώτας. Πεινάτε. Πεινάτε. Acıkıyorsunuz, açsınız ya da. Θα ταξιδέψω. Seyahat edeceğim. Ben birinci tekil şahıs. Ενεστώτας birinci tekil şahısı nasıl? Evet, ταξιδεύω. Burada psi, epsilon ve ipsilon oluyor. Ταξιδεύω. Yalın hali, yani sözlük hali fiilin. Ve son olarak θα σπουδάσεις. Okuyacaksın. Bu kitap okumak anlamında değil, tahsil görmek, öğrenim görmek anlamında. Θα σπουδάσεις. Ενεστώτας ikinci tekil şahısı nasıl? Yorumlarda yazmanızı rica ediyorum. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!